Ben Sabri Taklıoğlu. Ama YouTube'da böyle diyemeyiz. Ben Sabri Hayalıoğlu. Bir gün yemek sipariş edecektim ve bir burgerin üç yüz lira olduğunu görünce deliye döndüm, çıldırdım, sinir krizleri geçirdim. Derken bir mail geldi ve okuyunca gözlerime inanamadım. Green Card başvurum kabul olmuş oğlum. Hemen harekete geçip elde avuçta ne varsa sattım. Bilgisayarım, yatağım, evde aklınıza gelebilecek her şeyi sattım. Ve son paramla uçak biletimi alıp ertesi günü uçağa bindim. on iki saatlik uçuşun ardından New York sokaklarına ayağımı bastım. Cebimdeki son parayla artık Amerika'da, New York'taydım. Hemen yanımdaki markete girdim, bir fiyatlara baktım. Oğlum biraz pahalı gibi geldi bana ya. Bir dondurma on bir dolar, üç yüz yetmiş lira gibi bir şey yapıyor. Fazla bence. Peki bir daire falan kiralamak istesem? Çüş lan, bu ne? Burada kiralar günlükmüş. Her gün yüz yirmi dolar ödemem gerekiyor. Aylık üç bin altı yüz dolar. Bir de bir kira peşin istiyor dört bin dolar. Nasıl kazanayım lan ben o parayı? Ne yani oğlum, ev kirası için yüz yirmi beş bin lira mı ödeyeceğim her ay? Sıçtık. Hem de çok fena sıçtık. Oğlum zaten cebimde üç beş kuruş para var. Nasıl ev kiralayacağım oğlum ben? Sokakta mı geçireceğim bütün günü? Bu panikle beraber markete koştum ve kasiyerin yanına gidip abla iş var mı dedim. Bana dönüp suratıma boş boş baktı. Artık gavur ellerinde olduğumu unutmuştum. Hemen durumu İngilizce anlattım. O da sağ olsun ilerideki tabelaya işaret etti. Tabelaya bir baktım, günde sekiz saat çalışmalı kasiyer ilanı varmış. Saatlik ücreti de yirmi beş dolar. Yani günde iki yüz dolar lan. Oğlum ev için para çıkartabiliyorum. Ablaya dönüp dedim ki abla ne olur beni alın. O da yarın gel başla dedi. Daha ilk günümde güzel bir iş bulmanın heyecanıyla kendimi hemen sokaklara attım. Bir oraya bir buraya gittim. En son bir kafenin bahçesinde oturdum ve biraz dinlendim. Sonra sokaklarda gördüğüm scooterları denemek istedim. yirmi dolara sınırsız kiralayabiliyormuşuz. Atladım ve saatlerce gezdim. Sonra yine bahçede birkaç saat dinlendim. Tabi bunları yaparken düşünmek için çok vaktim oldu. İyi hoş geziyorum ediyorum da benim gece kalabilecek bir yerim yok lan. Yani kelimenin tam anlamıyla evsizim. Duş bile alamam yani, o derece rezilim. Yavaştan saatte geç olmaya başladığı için kalktım, iş yerinin yanına doğru yürüdüm. Belki orada uyuyabilirim diye izin vermediler. Yapacak bir şey yok deyip bankta saatlerce uyudum. Bank o kadar kötüydü ki kesin fıtık oldum. Ama bunun bir önemi yok çünkü ilk iş günüm geldi. Hemen açlıktan bayılmayayım diye kendi paramla hazır sandviç alıp bir güzel gömdüm ve çalışmaya başladım. Ya bir şey diyeceğim. Ben bu elemanlarla anlaşamıyorum bir türlü. Ya ürün altı dolar tutmuş, bana on dolar uzatıyor. Ya diyorum ki bir dolar daha ver sana direkt beş vereyim. Yok aga, anlamıyor. Lan nesini anlamıyorsun ya? Kimisine bozuğum yok sakız vereyim diyorum. Vat mat bir şey diyor bana. Ulan düzeniniz batsın diyorum ve içime atıyorum. Çünkü para lazım. İlk iş günümü güzelce atlattım ve cebe iki yüz dolar para koydum. Derin bir nefes çekip dışarı çıktım ve atladım skutara, gittim parka. Geziyorum, turluyorum, hayattan keyif alıyorum ya. Ama bir yandan bu ev olayları kafamı bulandırdığı için Polat Alemdar taklidi yaparak beyin fırtınası yapıyorum. İşin sonunda aklıma parlak bir fikir de geliyor. Kredi çekmek. Etrafta dolaşırken bir banka görmüştüm ben. Yarın gider sorarım dedim ve bir bank bulup uyumaya çalıştım. Ertesi sabah yine güzelce kahvaltı yapıp işbaşı yaptım. Hop iki yüz dolar daha.
Mesai saatim de bitince hemen bankaya gittim. Oğlum bu elemanlar çok havalı lan, kesin vermezler kredi falan. Utana utana müdürün masasına oturdum, nasıl yardımcı olabilirim dedi. Ben de birazcık kredi lazım. Karşıdaki markette çalışıyorum. Günlük iki yüz dolara. Yeni taşındım, ev falan kiralamak istiyorum. Param yok diye dertlerimi saymaya başlarken araya girip ne kadar lazım dedi. Bir an şaşırdım. Çulsuz birine niye kredi versinler? Dalga geçiyor herhalde deyip dört bin beş yüz dolar yeterli olur ya dedim. Yolladım hesabına dedi. What? Nasıl yani? Bir dakika oğlum, cidden yolladı. Lan insan onay filan ister. Oğlum kredi çektim bankadan çulsuz halimle. Bu güzel haberin ardından müdüre teşekkür edip hemen o evin yanına gittim. Ama bir sorun var, ev sahibi bölüm canavarı gibi. Ölmeyi unutmuş, aşırı inatçı, para göz, mendebur bir dede. Sordu bana kimsin necisin diye. E ben de anlattım tabii her şeyi. Yurt dışından geldiğimi öğrenince fiyatı arttırmak istedi lan adam. Aa ya ayıptır sorması, bu yaştan sonra ne yapacağım parayı dede diye sorduğumda pavyona gideceğim dedi. Bu cevaptan sonra anlıyorum ki dedemin yaşı yetmiş ama iş bitmemiş. Fakat ben de yeni değilim. Geldiğim yerde çok yaşadım bunları. Fiyatı artırırsam polise giderim, mahkemeye veririm deyince vazgeçti bir şekilde. Ardından dedeme parayı peşin yolladım ve ev artık benim. Yani her gün pavyoncu dede yüz yirmi dolar ödüyor olabilirim ama artık evim var. Of of of. Şuranın güzelliğine bak lan, üç artı bir gibi, çok iyi. De oğlum bu daire eşyasız. E ben burayı nasıl dolduracağım lan? Bir tane yatak atarım, işi biter benim. Biraz fazla mı büyük bu ev acaba lan bana? Neyse saat çok geç olmadan evden çıkıp metroya bindim ve İdea'dan yatak almaya gittim. Fiyatlarını pek bilmiyorum ama herhalde param yeter. Çüş! dört bin yüz dolar ne oğlum? Evden pahalı lan bu yatak. Ha benim yatak buradaymış, dört yüz dolar. Heh. Bir tane de komodin alayım da ev dolu gözüksün. Buraya da altı yüz dolara bayıldıktan sonra metroyla yatak ve komodin taşıyorum. Aynen metroyla. Geliştirmişler demek. Heh, yerleştirme vakti. Yatağı tam şuraya prizin kenarına koyayım. Yanında komodini attık mı oh çok iyi oldu diyeceğim de. <laughs> Oğlum bu ne ya? Harbiden şu görüntüye benzedi. Bunun derdine yanıp çok geç olmasına rağmen diğer evlere bakayım bir internetten dedim. Bir yer buldum tam benlik. Bir tane yatak, bir tane komodin, bitti gitti. Oo oğlum buranın fiyatı üç kat daha ucuzmuş lan. Ya of. Durduk yere belime yük yükledim ya. Bok vardı ilk gördüğüm ev aldım. Amerikan rüyası çok fena göz boyuyor. Neyse keyfimi hiç bozamayacağım çünkü bugün yatakta uyuyacağım. Sokakta bel ağrısı yaratan iğrenç banklar da değil. on iki saate yakın pamuk gibi deliksiz uyuyorum. Yatağın gözünü seveyim be. Ya insan yatakta yatmayı özler mi ya? Güzelce evimden çıkıp işime gidiyorum. Artık çalışmak daha önemli çünkü günlük yüz otuz dolarlık bir ödemem var. Atıştırıyorum, hazırlanıyorum ve sekiz saat mutlu mesut çalışıyorum. Hop bir iki yüz dolar daha. Oğlum düzenim oturdu lan. Kendi abartı geniş dairemde oturuyorum. Düzenli bir işim var. Gidip bir kahve falan içeyim de gerçek bir rüya olsun. Bir kahve bir de kruvasan aldım, on altı dolar tuttu. Hiçbir şey benim için. Zaten yarın tatil günüm olduğu için mekanda birazcık oturuyorum. Ama onu bunu bırak da oğlum aşırı mutluyum lan. Yani ne bileyim bunun bir tık üstü herhalde arabamı almak, evlenmek, çoluk çocuğa karışmak. Harbi bu arada araba fiyatları çok düşük diye duydum. Uzun uzun oturuşun ardından eve gittim, bir tuvalete gireyim dedim. Ama yeni fark ettim ki evimde tuvalet yok lan.
Nereye sıçacaklar ya? Ertesi sabah gidip iki meyve sebze aldım. Vitamin girsin vücuda. Ardından hemen araba bayisine gittim fiyatlara bakmak için. Öf be, tank gibi oğlum, şu arabanın yakışıklılığına bak lan. kırk bin dolar diyor ama hak eder abi, çok sağlam duruyor. Bak burada da S U V tarzı bir araba var yirmi bin dolara. Çok iyi oğlum, maksimum bir aya alırım ben araba. Burada yine bir araba var da oğlum bu etiket ne lan? Benim gözlerim mi yanlış görüyor yoksa iki bin beş yüz dolar mı diyor? Şaka yapıyorsun. Ne oğlum bu? Araba ikinci el mi acaba? Gözlerime inanamadığım için ablanın yanına gittim ve seri seri sordum. Abla şu araba tam olarak kaç dolar?
iki bin beş yüz dolar.
E peki kaç kilometrede?
Hepsi sıfır kilometre.
Ha ya gelirken airbag falan mı açtı? Takla mı attı? Kazaya mı uğradı?
Yok canım, neden öyle bir araba satalım?
Ne bileyim, belki motoru falan yoktur yani. Neden iki bin beş yüz dolar olsun ki bu araba?
Beyefendi saçmalıyorsunuz şu an. Yani niye rahatsız oldunuz ki?
Abla beni yanlış anlama ama çok ucuz bu araba. Benim ülkede almaya kalksan kırk bin dolardan aşağı ödemezsin. Yaşadığım bu küçük çaplı şoktan sonra elimdeki marul poşetiyle kendimi dışarı atıyorum. Heyecandan tuvaletim geliyor ve aklıma evde hala tuvalet, banyo vesaire olmadığı geliyor. Yine I D E'ye gidiyorum tuvalet bakmak için. İçeri girip yetkili masasına oturuyorum. Merhaba merhaba. Ya bana banyo tuvalet falan lazım da sağ olsun benim cimri ev sahibi taktırmamış.
Yok ki bizde.
Ne demek yok?
Düpedüz yok. Kullanmıyoruz biz. Sokağın ortasına sıçıp geçiyoruz.
E peki duşu falan ne yapıyorsunuz, gusül falan?
Biz duş da yapmıyoruz. Deodorant sıkıyoruz. Fazla kirliysek ıslak mendille silip temizleniyoruz.
Allah belanızı versin deyip terk ediyorum orayı. Sonra tam metroya binecekken aklıma arabaların fiyatı geliyor. Acaba diyorum banka bana bir kez daha kredi verir mi? Uygulamaya giriyorum, kredi çekme işlemi diyorum ve şansımı deniyorum. iki bin beş yüz dolar istiyorum. Lan oğlum yine kredi verdiler. Ya niye hemen kredi veriyorsunuz? Belki ben fazladan sıfır koydum. Bu ne abi, para çul mu sizde ya? E madem kredi geldi ben gidiyorum abi arabayı almaya. Of be, çeşit çeşit rengi var. Ver ver siyahı ver. Oğlum vallahi aldım. Ya bu nasıl bir hayat? Ben Türkiye'de asgari ücret kazanıyordum. Gelen para kiraya gidiyordu. E o yüzden ehliyet sınavı için para biriktirememiştim. Hatta ehliyet sınavının parasını ödeyebilmek için kredi çekmiştim zar zor. Türkiye'de ehliyet kredisi çekerken burada araba kredisi çektim oğlum. Yaşasın lan. Ya bu arada madem arabayı aldık ben dayanamıyorum, yapacağım kekoluğumu. Çüş hayvan herif. Nereden aldın lan ehliyeti? İn lan aşağıya.
Seni direksiyonla beraber dışarı alırım. Alırım. Anladın mı? Duydun mu? Ha?
Neyse deplasmanda çok da şey yapmayalım. Arabamla günümü gün ettikten sonra bayağı bir yoruldum ve evimin önüne arabamı park ettim. Şu cümleyi kurmak götümü ne kadar kaldırdı bir bilseniz. Evime girdim, bir güzel uyudum. Oğlum yıllardır bu kadar güzel uyumadım lan ben. Uyanıp dükkana indim, kahvaltımı yaptım, çalışmaya başladım. Daha çalışırken bir şey fark ettim. Benim param kalmamış lan. Banka geçmişine bir baktım. Abo! yüz altmış beş dolar kitlemişler park yerinden. Lan burada da mı otopark mafyası var? İş bitince arabanın yanına gittim, saatlik yedi dolar kesmişler. Etrafta ücretsiz park yeri aradım da yok. Ve ben bu park ücretini ödeyemem. Çok fazla oğlum. Zaten ucucuna geçiniyorum. Bir de bu gelirse ödeyemem.
Ve burası da yirmi beş dolar istiyor saatliğine. Yani bu durum tadımı ne kadar kaçırsa da yapacak bir şey yok deyip evin önüne park ediyorum. Yarın iş var, erkenden yatalım. Derken gecenin beşinde susmayan telefon bildirimleriyle uyandım. Belediye bir yandan, banka bir yandan olmayan parayı çekmeye çalışıyor hesaptan. Oğlum üç yüz dolar vardı, nasıl bir anda böyle oldu bu? Lan bir park ücreti bu kadar etkiler mi ya? Abi hayır ya. Lan daha yeni aldım arabayı. Satacak mıyım şimdi ben bunu? Ve üzüle üzüle ilk göz ağrımı, ilk şahsi mülkümü bin yedi yüz dolara sattım. Zaten iki saat sonra iş vardı. Bir şeyler yiyip sekiz saat somurta somurta çalıştım. Yani durum o kadar kötü ki dairenin kirası, kredi borçları derken günlük kazancım altmış iki dolara düştü. Hani hala yaşayabiliyorum ama ya arabamı istiyorum ben ya. Canım o kadar sıkıldı ki eve gittim, on beş saat ağlayarak uyudum. Uyandığımda gözlerimin altında torbalar vardı. Yine sekiz saat çalışıp altmış iki dolar kazandım. Yani diyecek çok bir şey yok. Ulan arabaya bak be. Sen bunu nasıl aldın be adam? Nereden buldun lan o kadar parayı? Artık tek eğlencem olan skuter'a bindim. Yine gezi maratonu yaptım. O da scooter sıkışana kadar. Bak kaldı burada, çıkmıyor. Ev uzak diye taksiye atladım. Abi sordu nereye diye. Ben de eve dedim. Varınca kendimi yatağa attım. Yine bir on iki saat uyudum. Oğlum çok mala bağladım ben ya. Bok gibi besleniyorum. Bir ton borç yaptım. Hayvan gibi uyuyorum. Ya robota dönüştüm ya. Ya hani okey bir şekilde geçinip gidiyorum da ne bileyim önceden bilgisayarda takılıyordum. Arkadaşlarım vardı. Burada hiçbiri yok. Uyan, işe git, ye, çalış, yat. İyice mala döndüm. Yine işten çıkıp scooter'la gezerken Metro diye bir mağaza gördüm. Bizim T R'deki gibi bir metro mu lan bu? İçeri girdim, şöyle bir baktım, koli koli ürünler var. Yani bayağı toptancı burası. Raflarda dikkatimi bir şey çekti, taze gıdaları gördüm. Her gün on bir dolar verip aldığım. Kısa bir hesap yaptım hemen. Bir kutunun içinde elli tane var ve yüz yirmi dolara satılıyor toplam. Yani tanesi iki buçuk dolar. Yani tanesini on bir dolardan elli tane satsa beş yüz elli dolar yapıyor lan. Tek kutudan dört yüz otuz dolar kar ediyor. Ulan dükkan mı açsam ben ya? Yemek satarım hep böyle. Küçük bir dükkan. Zaten günde sekiz saat çalışıyorum. Hem kendi dükkanımda çalışırım hem daha fazla kazanırım. Ama kirasıydı, vergisiydi, aletiydi, edevatıydı çok para ister ya. Şeytan hafiften dürtmüyor değil. Biraz araştırınca daha büyük bir toptancı buldum ve hemen oraya gittim. Burada da kutusu doksan sekiz dolar. Yani bu sefer dört yüz elli dolar bırakıyor cebe. Bir günde elli tane satsam günlük maaşım iki katına çıkıyor lan. Öf, çok fena kafama girdi bu durum. Bu sefer düşünmek için atladım skuter'a, yine gezmeye başladım. Yol üstünde bir tane kebapçı gördüm. Canım çekince hemen içeri girip ürünlere baktım. Tavuk şiş satıyormuş lan bu. Ben de gerçek kebapçı sandım, heyecanlandım. Ya neyse bu da olur. Yemekten sonra oturdum, derinlemesine düşündüm bu işi. O esnada bir anda kebapçının gelirini hesaplamaya çalıştım. Sonra internetten bakabileceğimi hatırladım bu kebapçının gelirine. Oha! Haftalık kırk bin dolar kazanıyor oğlum bu dükkan. Lan başlarım böyle hayata. Benim neyim eksik lan sizden? Ben de dükkan açıyorum. Var mı lan? Hatta bakarsın kebapçı açarım. Ben araba istiyorum aga, lüks yaşam istiyorum. Beni siz delirttiniz lan.
Beyefendi bağırmayın, burası ciddi bir müessese.
Biraz fazla gaza geldim.